Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Aksu Enerji'yi inceleyeceğiz. Aksu'da son durum ne? Alınır mı? Düşüş devam eder mi? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında güzel yukarı yönlü bir trend olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Hatta açısı da gayet güzel. Ancak son fiyat hareketlerine bakıldığında da hissenin elli yedi seviyesinden otuz dört elli seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Hatta burada trendin ne kadar önemli olduğunu da bize burada kanal hareketi gösteriyor. Yani yükseliş trendinin kırılmasıyla birlikte burada düşüş sertleşmiş ki dört Ağustos günü de bilanço açıklanmış arkadaşlar. Bilanço kötü. Yani vasat idare eder şu bu da değil, bildiğiniz kötü arkadaşlar. Zaten e, özet bilançosuna baktığınızda göreceksiniz öz kaynaklardaki düşüş, borcu artışı, duran varlık azalımı, aynı şekilde dönen varlıkların düşüşü. Yani e, hisse tarafı birçok açıdan kötü açıkçası. Yani temel olarak kötü. Bu çeyrek kötü bir bilanço açıklamış arkadaşlar. Zaten bu bilançonun da şu anki fiyatlamalarını görüyoruz. Genel olarak bakıldığında bir yükseliş trendi sonrası ana trendin dışına çıkan bir fiyat hareketi var ki son bölümde de yüzde otuzun üstünde bir düşüş gerçekleştirmiş. Bugün itibariyle yüzde dördün üstünde bir geri çekilme var, yani düşüş var, ancak otuz dört elli seviyesinden bir tepki gelmiş. Şu muma baktığınızda bu mum günlük olduğu için buradan oluşan alımlar var. Bu alımlarla fiyat burada artık bir konsolide olma dönemi, yani bir taban bölgesi oluşturmaya çalışıyor. Ancak bura kırılırsa arkadaşlar düşüşler yirmi sekiz yirmi dokuz bölgesine doğru devam edecek. Son gelen bilanço üzerinden bir değerleme yapıldığında e, bu fiyatlar bile pahalı gözükebilir arkadaşlar. Şimdi AKSUE tarafında uzun vadeden ziyade daha çok kısa vadede işte day trader dediğimiz, scalper dediğimiz bir yatırım tarzı benimsenebilir. Burada e, kritik nokta her zamanki gibi en son destek noktamız otuz dört elli seviyesi. otuz dört elli seviyesi kırılırsa fiyatların aşağı yönlü devam ettiğini görmemiz mümkün. Yani fiyat bir alt banda da geçebilir. Onun için bu seviye önemli, dikkat ediyoruz. Buradan yapılacak en iyi şey tabii ki de day trader olup ve kısa vadeli bir tepki hareketini oynamak olacaktır. Böyle bir durumda arkadaşlar şu andaki fiyatlamamız otuz altı on dört seviyesinde. Bu seviyelerden veya fiyatın tekrardan otuz dört elli seviyesine doğru geri çekilmeden yapılacak alımlarla beraber ilk etapta kırk seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Bu yükselişlerde isterseniz satış gerçekleştirebilirsiniz. Ancak kırkın üstündeki fiyatlamalarda kırk üç otuz dört, yani daha önce burada gördüğünüz kanal içine girebilirse arkadaşlar yükseliş hareketi bir miktar daha devam edebilir. Ancak burada bir kısa vadeli tepki hareketini oynadığımız için fiyatın kırk üç kırk dört seviyesine gelmesi durumunda satış yapmanız iyi olacaktır arkadaşlar. Genel görüntü itibariyle bir tepki oluşmuş ama bu tepkinin kalıcı olup olmadığı takip edilmeli. Kalıcı olursa dediğim gibi kırk üç kırk dört seviyesine tepki gelir. Yok kalıcı olmasa zaten bir alt banta geri çekilmemiz mümkün olacak. AKSUE tarafı aslında bu şekilde arkadaşlar. Kötü bir gelen bilanço sonrası düşüş görüyoruz hisse tarafında.
E, üçüncü çeyrekte bir toparlanma olursa fiyatlamalar da değişebilir. Ancak şu anki görüntü maalesef negatif elinde bulunduranlar için. En son desteği de otuz dört elli seviyesi. Dediğim gibi buranın altında düşüşler devam edecektir. Burada kısa vadeli trade eden arkadaşlar da şurada bir destek noktamız var. O da otuz üç elliden geçiyor. İsteyen arkadaşlar buradan risk alacaksa, yani otuz altı otuz beş seviyesinden risk alacaksa kesinlikle otuz üç elli seviyesini de stop loss seviyesi olarak kabul etmelidir. Çünkü fiyat dediğim gibi aşağı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. Burada zaten ana trendin çıkın, dışına çıkması da bu trendin bize bittiğini gösteriyor. Eğer burada bir taban oluşturabilirse artık otuz dört elli burada bir dip bölgesi olabilir. Burada bir taban oluşturabilirse o zaman tepki hareketleri göreceğiz. Bizdeki buradaki amacımız da zaten buradan alıp tepki alımlarında satmak olacak. O yüzden bu seviyeler önemli, takip edilmeli. İki önemli seviye var. Birisi otuz dört elli, diğeri de kırk seviyesi arkadaşlar. Şu an otuz altı on dört seviyesindeyiz. Buradan risk alacaklar. otuz üç ellide stop loss yaparlarsa güzel bir e, kısa vadeli bir al-sat imkanı doğabilir. İsteyen arkadaşlar da izleme listesini alıp hisseyi takip edebilir. Olası geri çekilme alım yapıp tepkilere oynayabilir arkadaşlar. Uzun vadede ne olur? Açıkçası öncelikle bu kanalın içine girmesi lazım ki bu gelen bilançonun değerlemeleriyle bu fiyatlar da bir miktar pahalı gibi duruyor açıkçası. Bir değerleme yapıldı en son yapılan kar üzerinden hesaplanma olduğunda bu fiyatlar biraz pahalı gibi duruyor açıkçası. Yani bu üst, üst taraftaki fiyatlar. Ancak yine bildiğiniz gibi sonuçta her hisse ederinden fiyatlanmıyor borsada. Farklı fiyatlamalarda her zaman görüyoruz. Burada kırk üç otuz dört önemli bir direnç. Tekrar bu bandın içine girerse yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görürüz. Ancak ana trende girmesi uzun sürebilir. Yani kırk dokuzun üstünde tekrardan bu kanal içine girecek ki yükseliş hareketi daha üst seviyelere doğru devam etsin. Burada geçmesi gereken birçok direnç var. Onun için kırk üç otuz dördün üstünde fiyat e, ana trende doğru çizgisine doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz. kırk üçün üstünde de kırk dokuz seviyesi şimdilik diyelim, daha doğrusu orta vadeli hedef fiyat olabilir arkadaşlar. Uzun vadede de bu kanal kırılmadığı sürece, yani elli dört elli beş seviyeleri kırılmadığı sürece daha yukarı yönlü hareketler, daha yukarı yönlü fiyatlamalar beklememek gerekiyor. AKSUE tarafı biraz uzun oldu arkadaşlar. E, genel itibariyle teknik görüntü bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.